Betain türevleri, betain hcl vesaire vesaire. Bütün sistemi çalıştırıyor. Yani mideyi, karaciğeri, pankreası, dalağı vesaire vesaire organları çalıştırıyor. Sindirim sistemini özellikle midenin betaine ihtiyacı var. Mide kaliteli asit salgılayabilmesi için hidroklorik asit, betain hcl yani hidroklorik asit ve betain. Betain insan vücudunda metilizasyon yani metil alır, metil verir, metil alır, metil verir. Bu döngü devam edebilmesi şart metabolik değişimler için. Bütün değişimlerde rol oynar betain. Betain metiyonun oluşumunda rol oynar. Mesela proteinler amino asitlere dönüşür. Amino asitler hayvansal veya bitkisel amino asitler, yani yediğimiz proteinler amino asitlere dönüşüyor vücudumuz. O amino asitleri ise ne yapıyor? Tekrar insan proteine dönüştürüyor. Yani şurada bir bina var. O binada harap olmuş, yıkılmış. Kumunu alıyorsun, piriket yapıyorsun. Piriket yapabilmek için makineyle tekrar su katıyorsun, çimento katıyorsun vesaire vesaire yeni bir taş yapıyorsun. Yani duvar. Bizim öğretmen vardı da yazın gençleri toplayıp piriket yapıyordu. <laughs> Oradan görmüştüm. Evet. Şimdi piriket gibi bu da üç yüz bin molekülden oluşan proteini hayvansal veya bitkisel. Mesela örnek değişir proteindeki amino asit sayısı on bin olur, yüz bin olur, üç yüz bin olabilir. on milyon defa büyütüğümüzde futbol topu kadar olan proteini vücudumuz karaciğerin salgılamış olduğu safra, pankreasın salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin veya bağırsaktaki faydalı bakteriler böler parçalar toplu iğne ucu kadar on milyon defa büyütüğümüzde toplu iğne ucu kadar. Küçük küçük moleküllere, amino asitlere dönüştüler. Bu amino asitleri vücudumuz tekrar insan yapısına, dokusuna uygun proteinler, kolajen vesaire vesaire üretir. İşte burada betain en çok pancarda var. Kırmızı pancar. Kırmızı pancar birçok betainidin, betasiyanin, beta ksantin vesaire vesaire birçok türev içerir. Yüksek tansiyon, kan basıncı, kandaki yağ oranı, metabolik karaciğer yağlanması, karaciğer sorunları, diyabet hastalığı, yüksek tansiyon. Birçok rahatsızlıkta ana rol oynar. Oksidatif stres, serbest radikalleri yok etme kapasitesi vardır. Hidroksitler, peroksitler, süperoksijenler, nitrik oksitler vesaire vesaire serbest radikalleri katalaz, süperoksit dismutaz, glutatyon bunların üretimini artırarak vücuttaki serbest radikalleri, serbest radikal nedir? D N A'ya saldırarak oradan oksijen almaya çalışıyor. Hidroksitler, peroksitler, süperoksitler vesaire vesaire hasar, D N A kırılmasına sebep olur. Günde her insanda ortalama iki trilyon D N A kırılması olur. Bu önlenemezse insan hızlı yaşlanır. Kas erimesi, kemik erimesi, doku erimesi çöker. İşte burada ne yapıyor? Süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon vesaire hasarı hemen önlüyor. Serbest radikalleri toksik D N A kırılmasına sebep olan erken yaşlanmayı tetikleyen faktörleri ortadan kaldırıyor. Yani yine de insan yaşlanıyor da yani yavaş yaşlanıyor. Kimi insan vardır yüz yaşında elli yaşında gibi gözüküyor. Kimi insan vardır elli yaşında yüz yaşında gözüküyor. Yani insanın beslenmesiyle, yaşam tarzıyla, sporla ilgili.